Ya koparmak gitti.
Lan lan lan.
Allah.
Dur daha selamünaleyküm diyemedim videoya. Dur sakin ol, sakin ol. Burada şey de var çünkü galiba. Kayn da var. Sakin ol. Sakin ol.
Bence biliyorlar.
Sakin ol. Sakin ol. Lan dur dur dur. Oğlum ne yapıyor, dur. Arkadaşlar bir dakika geliyorum ben size, dur.
Bir düz vuralım. Bir düz.
Bekle, hayır. Dur dur. Dur. Hop. İlk durakta inmiyorum. Bir şey ara diyorsan sürtük.
Şuramda dinliyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Güneş. Bugün sizlerle birlikte ve yanımda Velen Kahya ile birlikte supportlu jungle'lı bir video çekiyoruz. Yani supportumuz jungle'ımız bir olacak.
Çalacaktım ha.
Bu arada çalardın da ha.
Allah'tan zeki olduğum için.
Lan bak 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 lan bak Kardo. Bak görüyorsun.
Geldim, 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 geldim.
Sen sıçratmak istersen at bu arada.
Tamam, o attı.
Yaptın lan sen ona.
Uzağa gitti, zeki birazcık.
Lan zeka rütbesi.
Saldık, saldık. Evet.
Hatta mide gidelim de mide gidelim, mide gidelim. Yardırdık, sen var ya onu bir çektin Velo.
Oo.
E peki ben durur muyum? Yapıştırmış cevabı.
Let's go.
Çat, ikinci kill. Bak dakika 2, 2'de 2 kill. Harika, sen onu kesiyorsun var ya, inanılmaz. Support böyle bir şey.
Amık fakeleri yazıyor lan adam bize.
Ne? Fake'leri ne?
Gerçek değilsiniz değil mi diye.
Güneş elini siker. Böyle küfürler yemek hiç ayıp ya, ayıp ya.
Hiç gerek yok.
Hiç gerek yok, hiç.
Hiç gerek yok arkadaşlar yani. Kapat atamıyorsun.
Tertemiz oyun arkadaşlar. Hiç gerek yok, ayıp. Arkadaşlar buradaki amacımız support'u biliyorsunuz ki lane'imizde oynuyoruz. Ama sevgili Kemal kardeşim şu an botta tek başına Jinx oynayarak support'unu bana feda etti. Ve ben ormanda baskınlarımı Thresh'le birlikte güçlendiriyorum. Kamplarımı Thresh'le birlikte daha güçlü bir şekilde kesiyorum. Yani Velo kardeşim bana bu konuda yardımcı olacak. Ben de daha hızlı kasılacağım. Diğerlerinde daha çok gank atacağız ve bütün oyunu domine ederek oyunu kazanmaya çalışacağız. Bak eğitici öğretici geçince direkt şivede kaydı KFC'ye. Hadi bakayım. Hemen bir de gank atalım.
Ben hala bir level'ım bu arada. <laughs> Ben hala bir level'ım.
Ney? Sen XP'in kaç?
0.
Onunlu satayım. Aa lan! Çektin. Çektin kanka. Bu kadar basit bak. Bu kadar basit bak. Hop gömdük bunu da.
Hop görüşürüz.
Harika.
Hemen.
Yanlışlıkla bir kill. Bota gel bu arada kankam. Çarp atacağım buna, bota gel direkt.
Tamam.
Go.
Çarpa gerek yok.
Lan yok. Ne alaka?
Kemal.
Kemal sen ne alaka kardeşim?
Kemal tamam abi.
Uy, Keko. Kardeşim bak sen kralsın.
Tamam, o da oldu.
Kestik.
Burada.
Velo. Oha.
Oo. Bence ne yapalım biliyor musun?
Şuraya bir baksana.
Keşke şuradan Jinx'i bekleseydik.
Ha yok. Evet çok mantıklı.
Aha.
Olurdu, gel buraya.
Hemen geliyorum.
Hemen şey Kayn. Slow o da olur. O da olur. Harika.
Çok güzel.
4-0-1 dakika 5. 4-0-1 daha. Çok güzel. Ne yapalım? Direkt mi yoksa adamları zorlayalım mı şuraya?
Direkt birazcık zor olabilir.
Okey aman gel adamları...
Direkt.
Oha.
Bak geliyor bana, bana geliyor, bana geliyor.
Velo. Velo.
Koşuyorum, koşuyorum. Şifa da bastı.
Heal bastı.
Sıkıntı yok Kemal, dümdüz kaç.
Bak.
Flash'ı yok.
Çekemem. Çekti. Harika. Kemal sana geliyor. Çık.
Sıkıntım yok,
Kemal.
Kardeşim.
sıkıntım yok, sıkıntım yok.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yok, okey. Tamam Kemal'cim.
Öldüğüne bırakayım. Kardo. Bak. Çektiğin an öldü. Aha.
Bunu çektim.
Kaçmak zorundayım.
Tamam, biz onu kestik.
Ben bunu kestim.
Sen onu kestin. Çok güzel. Bir Pyke kaldı.
Nerede bu? Yok, okey.
Tamam, keselim abi, alalım maviyi.
Ben hemen bunu bir güçlendireyim.
Mid 3 bu arada.
Benim karşıma şey gelecek şimdi bak. Pyke gelecek.
Kayn sana geliyor. Kayn sana geliyor. Şurada dur. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben geldim, ben geldim, ben geldim. Hiç sıkıntı yok.
Of çok güzel lan. Harika, tamam, hiç sorun değil.
Çok güzel, çok güzel. Direkt redine, direkt redine.
Direkt gidiyoruz redine. Orman baskınımızı da yapıyoruz. 6-0 2 dakika 9.5. Süper. Tamam sen git git. Önünü kapattım. Hop kardeşim. Selamünaleyküm, devam.
Selamünaleyküm. Dive mı?
Dive tabii ki. Çektin sen onu. Velo. Görüyorum çektiğini kardeşim.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Harika ötesi. Harika ötesi. Harika ötesi. Hemen bu kuleyi de indiriyoruz.
Hemen gold alalım birazcık kulelerden.
Yok mu şimdi orada biri var?
Var var.
Buradan çekebilirsin bu arada.
Çekerim.
Hop. Hop. Hadi bakalım. Devam. Eyvah, sana gömebilir.
Oo, tutamadım.
Gömdü. <laughs> Bayağı bildiğin.
Flash atabilirdim, atmadım ya. Gömemez belki diye.
Anla ki. Devam yok. Devam. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok. Hiç sorun yok.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Çek de.
Çek. Hop çat. Devam.
Görüşürüz. Hadi red vakti.
Devam. Devam. Red vakti.
Bekliyorum, böyle çekmeye çalışıyorum.
Lan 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 lan. Hop. Go. Adamsın lan. Lan var ya, Yasuo'ya helal olsun harbiden bu arada. Bunu da alamadık. Peki hemen kaçıyorum ben.
Sıkıntı yok. Yasuo aldı onu.
Hani onu da aldı.
Kaynı kestin sen.
Abi.
Uzaklaştır, kesersin sen onu. Çok güzel.
Abim.
Çok güzel.
Adamsın.
5 level o.
Lan.
Sağ sol.
Huh! Nerede bu?
Nice.
Rekalem atıyorum. Hiç uslu uslu rekalem atıyorum. Hatta atmıyorum. Uslu muslu değilim lan, gel buraya. Oh!
Oy, hasara bak.
Çak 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 çak.
Drake'e bak, Drake'e bak, seri gel.
Direkt alev.
Koş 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 koş.
Geliyorum, hemen geliyorum, hemen geliyorum. Sekmez. Ama 60 saniye çarpım var. Belki seker, bilmiyorum.
Okey.
Evet. İlk durakta inmiyorsun.
İnmem.
İnmiyorsun. Hayır, görünmezim. Görünmezim. Of, çok kötü oldu ya.
Ay, 1000 gold, 1000 gold, 1000 gold.
Hop, selamun aleyküm.
Hayır.
Bu bir.
Yok.
Dur. Dur bir dakika, telefonum çalıyorken bunu aldım.
Varmış.
Tam bunu da aldık.
Nice.
Oraya girip gibi. Ya Bartu. Efendim canım arkadaşım. Bey mi yaman, bey mi yaman? Gel bakayım buraya. Lee Sin efendi. Ey, ey.
Flash atar diye ben buradayım.
Aha bak. Çaldım bir de. Harika. Ne? Devam. Bu kadar.
Brand, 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 Brand.
Brand, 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 Brand.
Bu %100 Brand.
Sıçrası var mı?
Var.
Yok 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 yok.
Yok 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 yok.
Yok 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 yok.
Bak bak hop.
Bence var bu arada.
Saldın, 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 saldın.
Ya oğlum bak Türkçe bak, Türkçe bak, Türk.
Saldım anladım. Kur'an çarpsın saldım anladım. Saldım anladım. Yemin ederim bak. Yemin ederim.
Yallah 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 yallah.
Tamam, ben geliyorum.
Hop hadi bakalım. Hiç sorun değil. Hiç elimden aldı birazcık ama olsun.
Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Yürüyorsun.
Var mı Q?
Yok maalesef.
Yok kardeşim Q mu? Devam edelim, devam. Var mı totem?
Yok. Gelecek.
3, 2, 1.
Geldi.
Lan.
Oldu. Let's go.
Oho! Let's go.
Sen kes.
Aldım bunu, aldım. Aldım bunu da aldım. Sen aldın değil mi burayı da?
Aldım aldım.
Güzel. İkili bulayla almadın ama.
İyi aldım.
Abi ejder çıktı.
Geldim go.
Geldi. Tam ejdere geleceğiz. Hadi lan, hadi. Kanka Q.
Ah be.
Çektin. Ben bunu aldım ya. Tamamdır, harika.
Çok güzel, çok güzel.
Süper süper süper.
Nice.
Totem varsa o zaman go.
Go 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 go.
Ne demek bekle lan?
Bizde R yok, bizde R yok.
Sen kime bekle diyorsun? Bak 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 bak, sıçra attığı yere, sıçra attığı kankam.
Gel bakayım sen buraya bir.
Beni çok bozuyor bu senin Q'ların, bunu attığın. Çok bozdu beni, çok. Yapma lan. Kardeşim. Bak sırf ölmedi ya.
Hiç sıkıntı yoktur ha.
Süper, harika. Kankam. O da olur. Bu da oldu. Bu da oldu. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Ben bunu da aldım.
Lee Sin'e başladım
1, 2.
Brand geldi.
kayıtlamaya.
Onun gelmesi pek bir şey ifade etmiyor benim için.
Benim için de.
2. Q'mu koydum. O Q'yu biraz daha bekleterek atabilirdin.
Evet işte hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Hiç gelmiyorum Velo. Dualarımla yaşıyorsun kardeşim ha.
Hiç sıkıntı yok. Ben de geldim, ben de geldim. Hiç sıkıntı yok.
7 level bir herif geldi buraya.
O 7 level o adam biraz sıkıntı. Kardeşim sen ölme, ben ölürüm senin için. Kaç.
Kaçıyorum. <laughs> Vallahi kaçıyorum bu arada.
Ben buraya çektim onları. Ben de kaçtım, ben de kaçtım, ben de kaçtım.
Ya ulan Velo.
Lee Sin W şey yapabilir. Bana dal de. Daldım.
Dikini dal dal. Hiç sekmez kardeşimden, sekmez. Peki. Tabii ki, tabii ki hakkındır, hakkındır, hakkındır.
Sağ ol. Hakkım. Bahşiş, bahşiş.
Hiç hiç her türlü.
Ama hemen atlıyorum. Sen onları kestin, ben burada iki kişiye stun attım.
Okey. Aa, kesemedim lan. Çok güzelsin, çok güzelsin.
Bu bir.
Çok güzelsin şekerim.
Çok iyisin.
Hop, devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
God devam ediyor. Şöyle bir gel bakayım, yam yamlayalım. Aha bu ne?
Aha, aha.
Ne yapıyorsun?
Kardeşime yakışır bir Q.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel gel gel. Bota bak, bota bak, bota bak.
Aha, bota bak. Kanka 3, 2, 1.
Ultim geliyor, ultim geliyor, ultim geliyor. Bekle. Bunu bir ilk ben çekeceğim.
Tamam, bunu bir çektin sen. Mükemmel çektin hatta.
Çektim adamı.
E tamam, bu.
Hiç sıkıntı yok. O ne yapıyor orada? AFK mı o?
Değilmiş.
Aynen kanka bana tut zaten.
Gel buraya.
Güneş geliyorum, dikkat et.
Ben buna çok gıcık oldum.
Kuleyi ben tanklıyorum.
Hiç sen taklamıyorsun bence. <laughs>
Ay Q atsam tanklayacaktım işte.
Evet.
Ah be.
Çak.
Neyse.
Aynı anda öldük.
Olur böyle şeyler, hiç sıkıntı yok.
GG.
Lan dakika 18'miş.
Velo. Aç W'nu kardeşim. Aç W'nu kardeşim, aç. Çok güzelsin. Çok güzeldin. Çok güzeldin.
Ama ben yokum.
<laughs> GG. Bunlar zaten şey yapmazlar büyük ihtimal. Gelmezler.
Hapsi koyduk tavaya da başladı oynamaya.
Bitirme bitirme. Bitirme bitirme lütfen.
Bak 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 bak. Nasıl içinden geçirdim?
O! Benim ne suçum var lan?
Abi oyunu bitirdi bizimkiler yine ya. GG, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, güzel bir videoydu. Gerçekten çok güzel bir videoydu. Velo ile birlikte jungle support yaptık. İlk oyunda kendisi Thresh aldı. Gayet başarılıydın kardeşim. Mükemmeldin. Ben de kha'zix almıştım. Güzel tekledik. İkinci oyunda şimdi Pyke'la Mastery yaptık. Yani dağıtıyoruz. Bakalım bu oyunda kaç damage vurmuşum diye bakıyorum. Hop. 20K vurmuşuz. 19 dakikada 1,05 hasara denk geliyor bu. Eğer matematiğiniz yoksa.
Hogwarts.
<laughs> Hogwarts.
Hogwarts.
Hogwarts mezunu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şuradan Velo'nun kanalına abone olabilirsiniz.
Ya onu random koyuyoruz. Şuradan buradan deme.
Yok yok, şu an buradan biliyor mu? Ayarlıyorum onu.
Aşağıdan da benim Instagram'ıma ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Burada tam bak. Tam buradan, tam bu göbekten, kocaman göbekten de bir önceki videoya gidebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Bye bye.
Bay bay.